Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Anneannem bana seyirci olarak geldi. <laughs> Anneannem bana seyirci olarak geldi. Bugün jimnastik serisi yapacağım.
Ay.
Serisinde her zaman anneannem oturacak, hiç kalkmayacak. Serimi herkese tanıtmak için yapıyorum. Relax, anything,
Oo.
the crazy. Oh, oh, oh. Lord crazy. Bitti. <laughs>
Çok güzel. Getir bir izleyelim bakalım nasıl olmuş.
<laughs> Bu videoyu sonuna geldik. Bugün sadece jimnastik şey yaptım. Şimdi de anneannemi birazcık tanıtacağım. <laughs> Şimdi biz birazdan videoyu izleyeceğiz ve şey yapacağız. Göreceğiz nasıl güzel yapmışım diye. Ben de çok nasıl yaptım çok merak ediyorum. Ve söz anneanneme alıyorum. Nasıl yaptım?
Evet.
Ben nasıl yaptım?
Ay, çok güzel hareketlerin var Derenciğim. Çok beğendim. Çok çok güzel yapıyorsun. Aferin sana. Sen istersen her şeyi yapabilirsin. Ben senin başaracağına eminim zaten. Sen istersen yapamayacağın hiçbir iş yok. Ben sana güveniyorum bir tanem. Canım.
Tamam. Şimdi videonun sonuna geldik. Herkese görüşürüz.